Arkadaşlar hepinize merhaba. Bildiğiniz üzere Ehliyet Ebru Hoca kanalı olarak bizim sorularımızı çözerek yüz tam puan alan öğrencilerimizi burada yayınlıyoruz, açıklıyoruz ve kendilerini tebrik ediyoruz. Bugün üç tane öğrencimizin başarısını sizlere aktaracağız. İlk öğrencimiz Toprak adlı arkadaşımız, aslında gerçek adı Meltem. yüz aldım hocam, çok sevinçliyim diyor. Kendisini buradan tebrik edelim. Aldığı puan ile bizleri gerçekten çok sevindirdi. Direksiyon sınavında da kendisine başarılar diliyoruz. Ve ikinci öğrencimize geçiyoruz. Öğrencimiz de Batuhan adlı arkadaşımız. Bugünkü sınav sonucum yüz, teşekkür ederim. Faydanız büyük demiş. Batuhan arkadaşımıza buradan tebrik edelim. Kendisine direksiyon sınavında da başarılar diliyoruz. Ve üçüncü arkadaşımıza geçelim. O arkadaşımız da Merve Özer adlı arkadaşımız. Hemen yorumunu okuyalım. Bugün on bir on beşte sınavım vardı. Bir hafta önce sizin kanalla tanıştım. altmış dört altmış sekiz arası alıyordum. yüz ile geçtim. Allah razı olsun hocam diyor. Teşekkür ederim. Emeğiniz büyük. Sizi seviyoruz. Severek yine <laughs> dinleyeceğim demiş. Merve arkadaşımızı da buradan tekrar tebrik edelim. Ee, gerçekten yüz tam puan almak ayrı bir sevinç olsa gerek arkadaşlarım. Sizler de yüz tam puan alın gelin. Ee, siz de burada yayınlayalım. Tebrik edelim. Kanalımızdaki soruları olabildiğince çok çözmeye çalışın. Ne kadar çok çözerseniz unutmayın, e, o kadar çok başarı elde edeceksiniz. Hepinize başarılar diliyorum.